Be quiet. I hear the thunder that comes from far away. It's like a noise in my head.
Geçen hafta Safranbolu'ya gelmiş ve şehrin bir tanıtımını yaparak ilk bölüm olarak merkez kısmını ele almıştık. Detaylı bir şekilde merkezde gezilmesi gereken yerleri göstermiştik. Bu ilk bölüm videosunu izlemediyseniz öncelikle o videomuzu izleyebilir, daha sonra bu videodan devam edebilirsiniz. Bu videomuzda da Safranbolu'nun hemen etrafında çok yakınında bulunan gezip görmeye değer güzelliklerini yakından göstereceğiz. Hemen belirtelim, Tokatlı Kanyonu ve etrafındaki güzelliklerin daha güzel keşfedilebilmesi ve daha çeşitli turizm etkinlikleri olması, şehrin turizminin daha da canlanması, gelişmesi için kanyon hedef alınarak hemen yakınlarına çeşitli aktivite imkanlarını içinde barındıran bir tesis inşa edilmiş olup bunlardan en dikkat çekici olanı cam terastır. Cam terasın hemen yan tarafında zipline hattı, cam terasa gelmeden 200 metre geride dev salıncak ve ters ev, zipline hattından az ilerledikten sonra da Tokatlı Kanyonu yürüyüş parkuruna giriş noktasını göreceksiniz. Kanyona girmeden önce de bütün ihtişamıyla İncekaya su kemerlerini göreceksiniz. Gezinizi bu doğrultuda yaparsanız aynı bölgede tüm güzellikleri görmüş olacaksınız. Bu bölgenin hemen çıkışında da Safranova Safran ve Lavanta Bahçesi'ni ziyaret edebilirsiniz. Kristal cam teras ile başlıyoruz.
Giriş ücretim varmış. Tamam.
Tamam, onu durdur da ver hadi.
Ne kadar? Tam 20. 20 lira giriş ücreti varmış.
Safranbolu'da Tokatlı Kanyonu üzerine yapılan kristal cam teras, yerli ve yabancı turistlerin oldukça ilgisini çekmektedir. Kanyonun üzerine kurulan cam terasın yüksekliği 80 metre iken genişliği ise 11 metredir. Yaklaşık 75 tona kadar ağırlık taşıyabilen teras, aynı zamanda ziyaretçilere unutulmaz bir deneyim yaşatmaktadır. Safranbolu'nun muhteşem doğası eşliğinde farklı bir tecrübe yaşatacak olan bu terasın manzarası da görülmeye değer.
Çıkıyor.
Temelleri oldukça sağlam atılan teras her yıl çok sayıda ziyaretçiye ev sahipliği yapmakta olup yaklaşık 100 metrekarelik bir alana sahiptir. Kristal cam teras tek seferde 400 kişiyi birden taşıma kapasitesine sahip olmasına rağmen gezi sırasında maksimum 30 kişinin çıkmasına izin verilmektedir. Bazen yükseklere çıkıp etrafa, doğanın güzelliğine kuş bakışı bakmak ister insan. Sanırım bunu istemeyen yoktur. Yükseklik korkusu olanlar bile yaşadığı yerin en yüksek yerine gidip şöyle bir manzaraya bakıp huzur bulmak ister. Hatta bazen bu yüksekliklere araçla değil uzunca bir doğa tırmanışı ile çıkarsınız ve sonunda göreceğiniz manzaranın heyecanını yaşarsınız. Safranbolu'da böyle yüksekliklere çıkmak için ne bir efor sarf ediyorsunuz ne de zaman harcıyorsunuz. Merkezden aracınızla 10 dakika içinde bu muhteşem manzaranın ortasına geliveriyorsunuz kolaylıkla. Cam terasa adım atar atmaz yükseklik korkunuz olsun veya olmasın ilk başlarda mutlaka tarif edilemez bir heyecan yaşıyorsunuz. Ama dört bir yanınızı saran manzara ile karşılaşınca adeta manzaranın ve doğanın büyüsüne kapılıyor ve hayran hayran bu güzellikleri izliyorsunuz. Kim bilir belki yükseklik korkunuzu da yenebilirsiniz burada.
How could we know it was all along on the side? We should read between the lines and we're on the right way to go. Head high, we're not alone.
Yakalayacağınız fotoğraf kareleri ise anılar albümünde birer birer yerini alacak. Aslında yükseklik korkunuzu yenebilmek için müthiş bir fırsat var burada. Kanyon üzerindeki zipline. Bu zipline'a binerek bu yükseklikten karşıya geçerken hem tarif edilemez bir heyecan yaşayabilir hem de yükseklik korkunuzu yenebilirsiniz. Tabii öncelikle cesaret edip bu kararı vermeniz gerekiyor.
Nurettin cesaret mi edemedi, paraya mı kıyamadı bilmiyorum ama hayran hayran zipline'a binenleri seyretti kenardan.
Running wild, I'm running for my life.
Cam teras ve etrafının manzarasının keyfini daha rahat çıkartmak istiyorsanız sabah saatlerinde buraya gelmenizi öneririz. Sabah saatlerinde hem çok fazla insan olmadığı için daha rahat hareket edebilir, manzaranın keyfini çıkarabilir, güzel fotoğraflar çekebilirsiniz. Hem de burada bulunan kafede çayınızı yudumlayarak, dilerseniz kahvaltı da yaparak güne yüksek enerjiyle ve yüksekten giriş yapabilirsiniz. Zaten bu civarda daha çok vakit geçireceksiniz. Hemen dönmeyi aklınızın ucundan bile geçirmeyin. Tokatlı Kanyonu üzerine kurulmuş bu cam terastan kanyonu yukarıdan izlediniz.
Fall apart, and it frees your heart. It's no longer the same. 'Cause things fall apart, and it frees your heart. It's no longer the same.
Ama kanyon içine girip orada gezmeden, o atmosferi yakından hissetmeden olur mu? Tabii ki olmaz. O zaman yukarıdan gördüğümüz bu kanyonun içine bir dalalım bakalım bizi neler bekliyor. Tokatlı Kanyonu yürüyüş parkuna girmeden tüm ihtişamıyla bizi karşılayan İncekaya Su Kemeri'ne biraz bakalım ve bu görkemli yapıdan biraz bahsedelim. İncekaya Su Kemeri 116 metre uzunluğunda 6 kemerli oldukça heybetli, gösterişli bir yapı. Kemerin altından Tokatlı Deresi akıyor.
Dere boyunca uzanan yürüyüş parkuru ise Tokatlı Kanyonu'nun en güzel rotası. Sadrazam İzzet Mehmet Paşa tarafından Safranbolu'ya su getirmek için yaptırılmış. Tamamen taştan ve Horasan harcı ile yapılmış olan kemer, suyun akış hızının dengelenmesi için 3 kıvrımlıdır. Buradan geçen su, Asmazlar Konağı'nın bahçesinde bulunan su terazisinden kente bulunan çeşmelere dağıtılır. Dağıtılan bu suya halk arasında paşa suyu denir. Evet, su kemerini de gördükten sonra artık kanyondaki yürüyüş parkuruna giriş yapabiliriz. Girişin ücretli olduğunu ve Temmuz 2023 itibariyle 20 TL olduğunu belirtelim. Hızar Çayı'nın yatağındaki kireç taşı tabakalarının binlerce yılda aşınması sonucunda meydana gelen etkileyici bir doğal oluşumdur. Safranbolu içerisindeki kanyonlardan en ilgi çekici olanıdır. Tahta merdivenlerden aşağı inilen ve doğanın büyüsüne kapılıp keyifli vakit geçireceğiniz Tokatlı Kanyonu yürüyüş parkuru yaklaşık 9 kilometredir. Sakin bir yürüyüşle ortalama 2 saatte tamamlanmaktadır. Doğanın güzelliklerine hayran kalacağınız kanyonda cam terası aşağıdan görebileceksiniz.
I can't take it anymore. My mind's about to go to war. I need someone to save me from myself, to hear me cry when I call out for help. I blame it on the voices that are in my head, wondering if they'll ever be put to bed. Feels like I am close to reaching my wit's end, holding out, but I'm about to blow it up like a volcano. Like a volcano.
Parkurun bir bölümünde atları göreceksiniz. Ata binmek istiyorsanız eğitmenlerin kontrolünde binebilir ve gezinizi daha da heyecanlı hale getirebilirsiniz.
Kolay gelsin. Ne güzel atlar.
Another day to lose control. There's a fire in my bones. My psyche's blurry, pushing back the tears. Should take a leap of faith and face my fears. I blame it on the voices that are in my head, wondering if they'll ever be put to bed. Feels like I am close to reaching my wit's end, holding out, but I'm about to blow it up like a volcano.
Parkur içerisinde dinlenip çayınızı yudumlayabileceğiniz kafeler bulunuyor. Bunlardan bir tanesi oldukça ilginç ve ilgi çekici olan Mağara Kafe.
Kolay gelsin. Kumda kahve mi yapıyorsunuz? Semaver falan. Çok güzelmiş mekanınız.
Dilerseniz buralarda dinlenebilir, çay keyfi yapabilir, gezinizle ilgili sohbetler edebilirsiniz.
Herifler ne güzel yer yapmış be. İnsan değerli tanımıyor ki.
Kanyondan çıktıktan sonra uzun bir yürüyüş parkurunu geride bıraktığınız için yorgun düşmüş olabilirsiniz. Ama hepsi bir arada olan bütün güzellikleri de aynı bölgede görüp gezdiğiniz için güzel ve verimli bir geziyi tamamlamış olacaksınız.
Oo Nurettin Bey, dondurma da yiyorsun.
Safranbolu'ya gelip de safranlı dondurma yemeden olmaz dedik.
Ha.
Kanyon yordu bizi. Dondurma keyfi yapalım biraz gölde.
İyi mi, beğendin mi?
Güzel sonuçta doğal dondurma. Doğal bir tadı var. Güzel. Safran tadı geliyor ama.
Tamam, safranlı ya.
Bakalım faydalıymış. Safranlı dondurmayı deniyoruz.
Dilerseniz buradan hemen çıkışta Safranova Safran ve Lavanta Bahçesi'ne de bakabilirsiniz. Safran üretiminin arttırılması ve turizme katkı sunulması amacıyla İl Tarım ve Orman Müdürlüğü ile Safranbolu Ticaret ve Sanayi Odası ortaklığında hazırlanan Lavanta Kokulu Safran Bahçesi ziyarete açılmış durumda. Bahçeye safran ve lavanta bitkileri ekilmiş. Lavantanın çiçek açmasıyla güzel bir manzara sunan bahçenin ziyarete açılmasıyla bölgeye daha fazla turistin gelmesi hedefleniyor. Safranın ise Eylül ayında çiçek açacağı bahçe, ziyaretçilerine mis kokulu mor çiçekler arasında yaptıkları gezintiyi ölümsüzleştirme imkanı sunuyor. Son olarak Sırçalı Kanyonu yaban hayatı geliştirme sahasından bahsedelim. Ama şunu da belirtelim, burası yaban hayatı geliştirme sahası olduğu için normalde ziyarete açık değildir. Biz akşam saatlerinde ziyaret etme şansı bulabildik ama siz ziyaret etme fırsatı bulamayabilirsiniz.
Bölgeye girişi kapatmak amacıyla tel örgüler olduğunu gözlemledik. Av ve yaban hayvanlarının ve yaban hayatının korunduğu, geliştirildiği, av hayvanlarının yerleştirildiği, yaşam ortamını iyileştirici tedbirlerin alındığı bir saha olduğu için sadece yetkili kişilerin girebileceğini düşünüyoruz. Karabük Valiliği bölgeyle ilgili bilimsel jeolojik verilere bakıldığında taş kütlesinin her an kopma ihtimali ve ölüm tehlikesi bulunmaktadır diye bir açıklama yapmış daha önce. Bu nedenle burasını ziyaret etmeyi düşünmeden gezinize başka bölgeleri ekleyebilirsiniz. Böylece Safranbolu gezimizi de noktalamış bulunuyoruz. Sizlere olabildiğince hem Safranbolu merkezi hem de yakın çevresindeki gezilmesi gereken yerleri detaylıca anlatıp göstermeye çalıştık. Umarım beğenmiş ve keyif alarak izlemişsinizdir. Gittiğimiz ve gezdiğimiz her bölgenin detaylı olarak videolarını yapıyor, hem bölge hakkında bilgi veriyor, hem de gitmek isteyenlere rehber olması amacıyla gerekli bilgileri de vermeye çalışıyoruz. Böyle içeriklerin daha fazla gelmesi için bize destek olmak adına kanalımıza abone olursanız çok seviniriz. Ufak da bir yorumda bulunarak videolarımızı da beğeniyorsanız beğeni de atarsanız çok seviniriz. Sizlerin desteği bizim için çok önemli. Desteklerinizi bekliyoruz. Olumlu ya da olumsuz her türlü eleştiriye de açığız. Eleştirilerinizi, yorumlarınızı ya da önerilerinizi yorum kısmından yazarak belirtebilirsiniz. Hepinizin düşüncesine önem veriyoruz ve yorumları tek tek okuyup cevap veriyoruz. Yepyeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.